Yavaş gidek ya. Araçtan atladım lan yanlışlıkla. Yavaş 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 yavaş. Nasıl çıkıyor? <laughs> Nasıl çıkıyor? Bak bak bak. Keçi poku gibi. Bak hele. Pıt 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 pıt. <laughs> Gerçekten öyle ya. Pıt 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 pıt. Dönebilirsem eğer. Dönemedim. Abi şuraya bak. <laughs> Şuraya bakalım. Ne kadar çıktı acaba?
Sıç mümine sıç bari de sen de kurtul biz de kurtulak ya.
Aa, balya sıfırlanmış 32. Gerçi sıfırlanmadı, kiralık bu. 33 tane. 37. Çarparız en son kaç ton çıktığına. Çünkü bir balyaya 10 ton diyelim ya da bir balyanın biraz üstünü hesaplayalım. 10-12 tona bunu kiraladık sadece makineyi. Gerisi kar tamamen. Her biri 500 litre. 50 tane çıktı. 25 ton çıkmış abi şu anda. Artmaya da devam ediyor. Şu ağacı kessem mi ya? Yakalanır mıyım acaba? Fidan kesmekten. Keseceğim ya. Arkadaşlar. Herkes uyanık olsun, jandarma gelirse bana haber edin. Keseceğim şunu, en son kına geldi bana ondan. Hadi izni yok diyor. Nasıl yok? Abi etrafı kapatın. Kimse görmeden hop kestim. Böyle şey mi olurmuş ya? Aa, onu da aldırtmıyor bana. Hadi canım oradan. Sen de bizi iyice var ya deli yaptın.